Merhaba arkadaşlar, 24 Mayıs Çarşamba iddaa tahminleri, günün banko kupon için banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumlarıyla sizlerleyim. Saat 22'de İngiltere Premier Lig'de Brighton evinde Manchester City'yi konuk ediyor. Brighton'ın oynadığı son 5 maça baktığımızda Brighton son karşılaşmasında Newcastle'a 4-1 kaybetmişti. Arsenal'ı 3-0 mağlup edip Everton'a 5-1 mağlup olmuştu. Manchester United'ı 1-0, Wolves'i ise 6-0 mağlup etmişti Brighton. Manchester City'nin oynadığı son 5 maça baktığımızda Everton'ı 3-0, Leeds'i 2-1, West Ham'ı 3-0, Fulham'ı 2-1, Arsenal ise 4-1 mağlup etmişti Manchester City. Brighton'la Manchester City arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu deplasman 0-5 üst. Saat 20.30'da Fenerbahçe ile Sivasspor Türkiye Kupası'nda karşı karşıya geliyor. Fenerbahçe'nin oynadığı son 5 maça baktığımızda Trabzonspor'u 3-1 yenmiş, Giresunspor'la 1-1 berabere kalmıştı. Sivasspor'u 3-1 mağlup edip İstanbulspor'la 3-3 berabere kalmış ve Başakşehir'i 2-1 mağlup etmişti Fenerbahçe. Sivasspor'un oynadığı son 5 maça baktığımızda Kasımpaşa'ya 2-1, Ümraniyespor'a 4-1, Fenerbahçe'ye 3-1 mağlup olmuş, Antalyaspor'u 2-1, Trabzonspor ise 4-1 mağlup etmişti Sivasspor. Fenerbahçe ile Sivasspor arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1.5 üst.
%80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim.
Haftanın kazandıran iddaa programı ve iddaa bülteni günlük yayınlarımızda görüşmek üzere.
Futbol ve bahis iddaa taktikleri
Hoşçakalın.